Herkese merhabalar. Ketojenik Ginger Cookie yani yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Herkes yapar da biz ketosunu yapmaz mıyız? Öncelikle derin bir kabın içerisine badem unumuzu alıyoruz. Kabartma tozumuzu atıyoruz. Zencefilimizi atıyoruz. Tarçınımızı ilave ediyoruz. Biraz dövdüğümüz karanfilimizi ilave ediyoruz ve kuru malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Kuru malzemelerimiz iyice karıştıktan sonra başka bir kabın içerisinde sıvı malzemelerimizi karıştırmak üzere önce tereyağımızı alıyoruz. Sonra eritrolümüzü alıyoruz ve karıştırıyoruz. Tabii tereyağının birazcık daha çözülmesi gerekiyordu. <laughs> O yüzden birazcık böyle şekerle dans ettiler ama olsun. Bir tane yumurtamızı ilave ediyoruz ve tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra yaş malzemelerimizle kuru malzemelerimizi bir araya getireceğiz ve hamurumuzu hazırlayacağız. Evet, artık bir araya gelmeye hazırlar. Gördüğünüz gibi renkleri bile o kadar güzel ki daha hamur haline gelmeden hem kokuları hem renkleri çok güzel oldu gerçekten. Evet, bu şekilde bir süre sonra elinizle de karıştırabilirsiniz. Güzel bir hamur kıvamına geliyor. Bir süre buzdolabında, buzdolabı poşetinin içerisinde hava almadan birazcık bir 15-20 dakika kadar bekleyecekler ki hamur iyice birbirine geçsin diye. Daha sonra da hamurumuzu güzelce açacağız ve yılbaşı şekillerini vermeye başlayacağız. Gerçekten yılbaşı akşamı içinde bence normal zamanda da çayın yanına da çok güzel bir kurabiye oldu. Ben bile bu kadar güzel olacağını, bu kadar lezzetli olacağını düşünmemiştim. Evet, buzdolabından çıkardık. Gördüğünüz gibi o kadar güzel ki renkleri böyle gel beni ye diye bağırıyor gerçekten. Tabii hamurun hepsini aynı anda açamayacağımız için öncelikle ikiye bölüyoruz. Bu arada tadına da baktım, çok güzeldi. Evet, şimdi iki tane yağlı kağıt arasına hamurumuzun bir parçasını alacağız ve güzelce açacağız. Burada istediğiniz kalınlıkta açabilirsiniz hamuru. Size kalmış. Zaten fırında çok pişmeyecekleri için tabii çok ince olmaması, dağılmaması için önemli. Çünkü normal unun biliyorsunuz daha tutuculuğu oluyor. Bizim glutensiz unlarda biraz daha dağılmaya müsait oldukları için çok ince de belki dağılması daha kolay olabilir ya da yanması fırında daha kolay olabilir. Bizim evde annemin böyle çok güzel kalıpları vardı. Yılbaşı ağaçlı. Hem plastik kaplar hem metal kaplar. Böyle güzel güzel şekiller verdik. Yıldızlar, aylar, yuvarlaklar, Noel babalar. Nasıl isterseniz burada sizde varsa kalıplarınız o da olur. İlla yılbaşı konsepti olmasına gerek yok ama biz adına yılbaşı cookie dediğimiz için yılbaşı şekillerini vermeyi tercih ettik ya da daha sevimli şekilleri. Daha sonra şekil verip yağlı kağıt serdiğimiz fırınımıza alıyoruz ve önceden 200 derecede ısıtılmış fırında bir 15-20 dakika, çok değil. Zaten hafif kenarları böyle dönmeye başladığında anlayacaksınız. Rengi koyu olduğu için nasıl anlayacağız diye sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kısa süre sonra pişti. Fırından çıkardık. Artık servis etmeye hazırız. Yanına da güzel bir filtre kahve veya çay demleyin. Olsun da bitsin bu iş ki yılbaşı günü de bence kesinlikle yapabilirsiniz. Eminim çocukları olanlar da bunları çok severek yiyeceklerdir. Afiyet olsun.